Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir deney yapacağız. Deneyimiz için iki tane mıknatıs ve iki tane pil gerekecek. Arkadaşlar, pillerin şuralarında demir olduğu için demir demiri çekmez. Ama deneyimizi yaptıktan sonra mıknatıslar birbirlerini çekecek arkadaşlar. İlk önce mıknatısımızı bir pilin şurasına yapıştırıyoruz. Diğer mıknatısı da pilin şurasına yapıştırıyoruz. Ve onları şöyle artı artı olacak şekilde şöyle koyuyoruz. beş saniye bekliyoruz arkadaşlar. Tamam. Şimdi pili yavaşça, ay pardon mıknatısı yavaşça çekiyoruz. Şuraya koyuyoruz. Diğer mıknatısı da yavaşça şöyle çekiyoruz. Tamam. Şimdi bakın arkadaşlar. Çekiyor. Böylece deneyimiz olmuş oldu. Videomuzu be- beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.